Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Oldu mu? Alkışlarla. Güzel. Nereye gittiniz abi? Amerika. Süper abi. Zaten sizin bir ayağınız orada değil mi?
Müşteri memnuniyeti nasıl olmalı? Müşteri customer journey nasıl olmalı?
Direkt içerisinde böyle korkunç boyutlarda %35, 40, 50, çok büyük markalardan bahsediyorum yani. Cirosunun %60'ı influencer olmuş.
Saving rate'in, yani ekonominin en büyük formüllerinden bir tanesi olan o saving rate'in, tasarrufun tamamen yok olduğu.
Tasarruf yok.
Çünkü tasarruf edemiyorsunuz. Tasarruf edemediğinizde bu sefer iş
Konuklarımıza çok teşekkür ederim. Rakamlara doyduk. A'dan Z'ye bir sürü rakam verdiler. Sağ olsunlar. Sevgiler, saygılar. Haydi bakalım.